Oruç tutulması yasak olan günler hangileridir? İslam dininde oruç ibadeti, belirli şartlar altında farz kılınmış bir ibadettir. Ancak bazı özel günlerde oruç tutmak yasak veya mekruh görülür. İslam'da oruç tutulması yasak olan günler şunlardır. Ramazan bayramının birinci günü. Ramazan bayramının ilk günü oruç tutmak haramdır. Bugün, Allah'ın müminlere bayram sevinci yaşattığı ve iftarın bir sembolü olduğu bir gündür. Oruç tutmak yerine bayramın anlamına uygun olarak sevinç, şükür ve yemekle geçirilmesi önerilir. Kurban Bayramı günleri. Kurban Bayramı'nın 4 günü boyunca, birinci gün ve 3 teşrik günü, oruç tutmak haramdır. Kurban Bayramı'nın birinci günü, Zilhicce'nin 10. günü. Teşrik günleri, Zilhicce'nin 11, 12 ve 13. günleri. Bu günlerde oruç tutmak yasaktır çünkü bu günler, Allah'ın nimetlerinden faydalanma, yeme içme ve ibadet günleridir. Şek günü, şüpheli gün. Ramazan'dan önceki gün, hilalin görünmemesi nedeniyle Ramazan'ın başlangıcından emin olunamayan bir günse, şek günü. İhtiyat amacıyla oruç tutulması mekruh kabul edilmiştir. Ancak kişinin alışkanlık olarak tuttuğu nafile oruçları varsa bu durumda şek günü oruç tutması caizdir. Diğer yasaklanmış durumlar: kadınların adet, hayız veya lohusalık, nifas döneminde oruç tutması, bu durumlarda oruç tutmak haramdır. Bu günlerde tutulamayan oruçlar daha sonra kaza edilir. Zararlı durumlar, oruç tutmanın sağlığa ciddi zarar vereceği bir durumda oruç tutmak da uygun değildir. Yalnızca Cuma günü, Cuma günü oruç tutmak, o günün ibadete ayrılmış özel bir gün olması nedeniyle mekruhtur. Ancak Cuma gününün öncesinde veya sonrasında oruç tutuluyorsa, Cuma günü de oruç tutulabilir. Seyahat, uzun yolculukta olanlar oruç tutabilirler ancak tutmak zorunda değillerdir. Mekruh sayılan günler: Muharrem ayının 10. günü, Aşure günü, bazı alimlere göre Muharrem ayının 10. günü oruç tutmak mekruhtur. Ancak Hazreti Hüseyin'in şehadeti anısına bugün de oruç tutmak sünnettir. Bu konuda farklı görüşler bulunmaktadır. Neden oruç tutulması yasak olan günler var? Bayram sevinci, bayram günleri, Müslümanların bir araya gelerek sevinçlerini paylaştıkları günlerdir. Bu nedenle bu günlerde oruç tutmak, bu sevinci gölgeleyeceği için uygun görülmez. İbadetlerin dengesi, İslam dininde ibadetlerin dengeli bir şekilde yapılması önemlidir. Bazı günlerin özel ibadetlere ayrılması, ibadetlerin daha anlamlı hale gelmesini sağlar.
Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü. Dinimizde oruç tutmanın emredildiği veya tavsiye edildiği günler olduğu gibi oruç tutmanın yasaklandığı veya hoş karşılanmadığı günler de vardır. Yasağın mahiyetine ve ağırlık derecesine göre, bu günlerin bir kısmında oruç tutmak haram veya tahrimen mekruh, diğer bir kısmında ise tenzihen mekruhtur. Oruç tutmanın yasak olduğu günlerin başında bayram günleri gelir. Hazreti Peygamber iki vakitte oruç tutulmayacağını bildirmiştir ki, birisi Ramazan bayramının birinci günü, diğeri Kurban Bayramı günleridir. Ramazan bayramının sadece birinci gününde ve Kurban Bayramı'nın 4 gününde oruç tutmak yasaktır. Bu günlerde oruç tutmanın yasak oluşunun nedeni, bayram günlerinin yeme, içme ve sevinç günleri olmalarıdır. Ramazan bayramı, bir ay boyunca Allah için tutulan orucun arkasından verilen bir genel iftar ziyafeti hükmündedir. Bundan dolayı ona fıtır, iftar bayramı denilmiştir. Ramazan bayramının ilk günü bu yönüyle bir aylık Ramazan orucunun iftarı olmaktadır. Böyle toplu iftar gününde oruçlu olmak, Allah'ın sembolik ziyafetine katılmamak anlamına gelir ki bunun en azından edep dışı olduğu ortadadır. Allah için kurbanların kesildiği Kurban Bayramı günleri de ziyafet günleridir. Hazreti Peygamber, teşrik günlerinin yeme, içme ve Allah'ı anma günleri olduğunu belirtmiştir. Hacıların, oruç tuttukları takdirde güçsüz ve yorgun düşme ihtimalleri bulunduğu takdirde, Zilhicce'nin 8. Terviye ve 9. Arefe günlerinde oruç tutmamaları daha uygun olur. Zira Hazreti Peygamber, Arefe günü Arafat'ta olanların oruç tutmalarını yasaklamıştır. Çünkü hac ibadetini yaparken daha zinde ve canlı olmaları, öncesinde nafile oruç tutmuş olmalarından daha hayırlıdır. Bunların dışındaki bazı günlerde oruç tutmak ise çeşitli sebeplerle mekruh sayılmıştır. Mesela, sadece Aşure gününde, Muharrem ayının 10. gününde oruç tutmak, Yahudilere benzemek ve onları taklit etmek anlamını içerdiği için mekruh görülmüştür. Şek günü, Şaban ayının sonuna gelip, Şaban'dan mı yoksa Ramazan'dan mı olduğunda şüphe edilen gün, oruç tutmak mekruhtur. Hazreti Peygamber Ramazan'ı bir veya iki gün önceden oruç tutarak karşılamayı yasaklamıştır. İki veya daha fazla günü, arada iftar etmeksizin birbirine ekleyerek oruç tutmak mekruhtur. Buna visal orucu, savmi visal denir. Hazreti Ayşe'nin belirttiğine göre Hazreti Peygamber visal orucu tutmalarını yasaklamış, kendisinin bu şekilde oruç tuttuğu hatırlatılınca da ben sizin gibi değilim, beni Rabbim yedirir, içirir.
Diye cevap vermiştir. Sonuç olarak, İslam dininde oruç ibadeti önemli bir yer tutar ancak bazı özel günlerde ve durumlarda oruç tutmak yasak veya mekruhtur. Bu durumlar, dinin genel amacı olan insanlara kolaylık sağlamak ve ibadetlerin daha anlamlı hale gelmesini sağlamak prensibine dayanmaktadır. Kesinlikle yasak olan günler, Ramazan Bayramı'nın birinci günü ve Kurban Bayramı'nın 4 günü. Bu günler dışında, diğer oruç yasakları sağlık, özel durumlar veya niyetle ilgili olabilir. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler oruç hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.